X-ray operatörü cihazı çalıştırmadan önce tünelin içini mutlaka kontrol etmesi gerekiyor. Tünelin içerisinde canlı var mı yok mu baktıktan sonra cihaz çalıştırılmalı. X ışını ve radyasyon canlılar için zararlıdır. Tünele konulan bagajlar arasında 50 santimetre mesafe olması gerekiyor. Bunun nedeni çantalar çok yakın veya üst üste binmesi durumunda hangi çantada hangi maddelerin olduğu veya yoğunluk olması durumunda hangi çantanın kime ait olduğu anlaşılmakta zorluk çekilebiliyor. Hatta bazı uyanıklar tünelin içerisine çantayı koyarken hızlı bir şekilde atması ve elini cihazın içerine sokarak üst kısımdan tünelin içine bırakması, bunlar da cabası. Bunları yapmasının nedeni ise tünel içerisinde giriş ve çıkışlarda iki sağ iki sol olmak üzere 8 tane göz var. Bu gözler tünele giren bagajları X ışının vurmasıyla ekrana yansıtan gözler. Hızlı attığı zaman gözün önünden geçen çanta net bir şekilde algılanmıyor ve üst kısımdan bıraktığı zaman zaten hiç görmüyor göz. Görmediği için de ekrana yansıma yapmıyor. Buna dikkat ediyoruz. Burada gördüğümüz bir insan eli. Bu şahıs ya bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde elini cihaza koymuş. Burada gördüğümüz görüntü eli cihazın içerisine girmesiyle çıkması durumu yansı yaptığı için çift yönlü gibi görünür olmuş ve aynı el diğer bir şekilde görülüyor. Ve burada yine başka bir el var. Bu da başka bir şahısın eli. Ya zararlı olduğunu bilmiyorlar veya bilinçli bir şekilde koydular, bilemiyorum. X ışını ve radyasyon canlılar için zararlıdır. Canlıların girmemesine veya içerisinde olmamasına özellikle dikkat ediyoruz. Ve çok önemli bir nokta daha var. Çocuklar bazen çok meraklılar. Banda çantayı koymaya çalışırken bu bandın bu kısımda boşluklar oluyor. Buraya ellerini kıstırma durumu olabiliyor. Bu yüzden X-ray operatörünün özellikle çok dikkat etmesi gerekiyor. Bazen aileler maalesef pek bilincinde olmuyor veya dikkatinden kaçabiliyor. Bu yüzden dikkat edilmesi gereken çok önemli bir nokta. Özellikle çocuklar ve hayvanlara çok dikkat ediyoruz.
Burada bir canlı eli var. Organik bir yansıma yapmış turuncu ve tonlarında. Organik madde neydi? Doğal veya doğala özdeş olan. Canlı da doğal olduğu için hangi tür olursa olsun insan veya hayvan X-ray monitöründe turuncu ve tonlarında görülüyor. Burada gördüğümüz şımarık. Özellikle tünel içerisini kontrol etmemizin nedeni kediler. Kışın üşüdükleri için ve yazın serinlemek için tünel içerisine girebiliyorlar. Hatta onlar dört mevsim kendilerine göre bir sebepleri olduğu için tünelin içine <laughs> girebiliyorlar. Çok yaramaz bir şımarık, cihazın her an her yerinden çıkabiliyor. Altından, üstünden, yanından. Bazen destek kuvvet için gelebildikleri gibi bazen uyumaya, bazen de yaramazlık yapmaya geliyorlar. Görüldüğü gibi. Çok yaramazlar ama çok da tatlılar. X-ray monitöründe görüntüler mümkün olduğunca az olursa bagajın içerisindeki nesneleri anlamamız, algılamamız, yorumlamamız daha kolay olur. Burada gördüğümüz ekran görüntüsünde 7 tane görüntü var. Bu ekranda geçen çantaların küçük göründüğü için içindeki nesneler daha küçük görünüyor. Anlamamız ve algılamamız zorlaşıyor. Ekranı büyüttüğümüz zaman normalde zaten ekran görüntüsünde 2 veya 3 tane görüntünün olması ideal. Fazlası biraz sıkıntı çünkü anlaşılmakta zorlanılıyor. Ekranı büyütmenin küçültmenin yolu ise ekran büyüt küçükten ayarlanabiliyor. Buradaki 7 tane görüntüye baktığımız zaman içerisindekileri algılamak gerçekten zor. 2 tane görüntüye baktığımız zaman daha kolay. Tek görüntüye baktığımız zaman çok daha kolay ki burada bir tane kesici aleti görebiliyoruz. Ve burada bir tane kelebek var. Aslında bu bir kelebek değil. Bu bir kelebek tarzı tarak. Ve yine teknolojik aletler, kesici, patlayıcı yani çakı, bıçak veya tabanca konusunda bilgisayar tarzı olsun veya üflemeli çalgı veya çalmalı çalgı veya değişik elektronik aletlerde bunları geçirmek daha kolay oluyor. Buraya dikkat ettiğimiz zaman burada bir kelebek var. Fakat dikkatli bakmazsak gözden kaçabilir. Ve biz X-ray cihazında monitördeki görüntüleri yorumlarken büyükten küçüğe doğru daraltarak, yani çemberi daraltarak yorumluyoruz, anlamaya çalışıyoruz.
Burada gördüğümüz bir çanta, burada gördüğümüz bir telefon. Gestalt prensibinde olduğu gibi X-ray cihazında da X ışının vurmasıyla şekil zemin ilişkisinden kaynaklı olarak nesneler olduğundan çok daha farklı görülebiliyor. Ki buradaki bir telefon ileriki görüntülerde de göreceğiz. Çok daha değişik şekillerde görülebiliyor. Ve burada organik, inorganik karışımı bir çantamız var. Ve burada boş bir boru var. Bu borular içerisi boş olduğu için patlayıcı maddelerde tahribatı artırmak amaçlı çivi, vida gibi ek malzemeler kullanıldığı zaman bu boruların içinde rahatlıkla geçebiliyor. Bunlara dikkat ediyoruz. Burada gördüğümüz görüntüde buradaki çanta tam çıkmış. Buradaki yarım çıkmış. Bunda kaynaklı ya üstten bıraktığı zaman zaten görmüyor da hızlı bıraktığı zaman da ya silik görülüyor ya böyle çanta yarım görülebiliyor. Böyle durumlarda cihazdan tekrar geçiriyoruz. Ve burada gördüğümüz görüntüde de net bir şekilde anlayacağımız gibi çantanın yarısı yok ve buradaki maddenin, nesnenin ne olduğunu bilemiyoruz. Bıçak da olabilir, tabanca da olabilir veya başka bir şey de olabilir. Bu tür durumlarda en sağlıklısı bagajı yani çantayı cihazdan tekrar geçirmek. Burada gördüğümüz görüntü yine aynı şekilde şekil zemin ilişkisinden kaynaklı olarak telefon değişik şekilde görülmüş. Buradaki görüntüye baktığımız zaman organik, inorganik ve karışım var. Ve burada çanta takılmış. Bu takılma durumlarında da yine nesne olduğundan farklı görüldüğü gibi, şu anda gördüğümüz gibi bu tür durumlarda çantayı tekrar cihazdan geçirmemiz gerekiyor. Burada gördüğümüz bagajımızda burada bir kesici aletimiz var. Tam şu kısımda. Ekran görüntüsü küçük olduğu için daha küçük görülüyor. Burada yine aynı şekilde telefonu var, işte cüzdanı, parası, metal şeyler var. Burada gördüğümüz gibi yine aynı şekilde şu görüntü aynısı altta var. Buradaki ekran görüntüsü küçük olduğu için biraz daha zorlanılıyor. Fakat ekran görüntüsü büyük olduğu zaman daha net bir şekilde algılanabiliyor. Çantanın içindeki nesneler ve gördüğümüz gibi organik, inorganik karışımı.
Buradaki görüntümüz yine aynı şekilde. Gözlüğümüz var, bozuk para var, telefon var. İşte burada su ısıtıcı var. Burada yine aynı şekilde metal ağırlıklı bir çanta var. Burada yine bir bilgisayar var. Telefon var, organik maddeler var. Bu görüntüde ise bir kaykayımız var. Kaykayın tekerleklerinin olduğu yerde tam şu kısımda kesici alet var. Ekranı büyütürsek daha net görebiliriz. Evet, tam burada. Buradaki çanta yine aynı şekilde. Buradaki metaller çantanın ya sapı olabiliyor veya çantanın üzerindeki aksesuarlar olabiliyor. Buradaki cam tabak organik ve inorganiğin karışımı veya inorganiğin yansıması yeşil ve tonlarında görülüyordu. Burada gördüğümüz çanta yine aynı şekilde. Burada bir sıkıntılı durum var. Ve burada bir bıçak var. Görüldüğü gibi saat var işte. Telefon diyorum. Bozuk para var. Burada yine sıkıntılı bir durum var. X-ray cihazında ziynet eşyası yani altınlar da kahverengi ve tonlarında görülüyordu veya çok yoğun olduğu zaman siyah bir görüntü elde ediliyordu ve metalle altının karışımı siyah, kahverengiyle mavi karıştığı zaman yine siyah bir görüntü elde ediliyor. Tam şu kısımda gördüğümüz gibi. Buradaki bu gördüğümüz yeşil görüntü kart. Otobüs kartı olabilir, banka kartı olabilir veya akıllı evlere girişlerde, sitelerde kullanılan kartlardan olabilir. Şurada göründüğümüz görüntü kart. Ve burada kutusu açılmamış bir elektronik aletler var. Burada gördüğümüz işte elektronik eşyada metal ağırlıklı yoğunluğu olduğu zaman şurada gördüğümüz tribüşon. Dikkat etmezsek bu gözden kaçabilir. Ve şekil zemin ilişkisinden kaynaklı olarak X ışının vurmasıyla şekil zemin ilişkisinden kaynaklı olarak X-ray cihazında nesneler olduğundan farklı görülebiliyordu. Burada gördüğümüz telefon katlanabilir teknoloji tarzı ama öyle bir şey yok kesinlikle. Görüntü yansıması o şekilde. Burada gördüğümüz bir kelebek var. Tam çantanın şu kısmına gelmiş. Çantanın bu kenar kısımları metal olduğu için kelebeğin tek kanadı buraya gelmiş. Ve burada bir kesici aletimiz var. Tam telefonun üzerinde.
Burada takım aletleri var. Karga burundu, penseydi falan. Burada yine metal ağırlıklı bir durum var. Şu kısım biraz kargaşa olduğu için yüksek penetrasyon, yani gama ışını fazla veriyorduk. Organikleri, inorganikleri atıyordu. Bize sadece inorganik maddeleri, yani metalleri gösteriyordu. Bu kısımda olduğu gibi. Burada yine metal yoğunluk var. Şurada gördüğümüz telefon. Ve yine burada telefon. Burada gördüğümüz tabanca tarzı ama aslında bu bir tabanca değil. Görüldüğü gibi. Ve burada yine bir kaykay var. Kaykay diyorum, scooter. Tekerlekleri takılmamış, kutusu açılmadığı için bu şekilde görülüyor. Burada su ısıtıcısı var, kettle. Burada yine kutusundan çıkmamış net pürüzsüz bir görüntü var. Burada yine kutusundan çıkmamış net pürüzsüz bir görüntü var. Buraya baktığımız zamansa biraz karışıklık bir durum söz konusu. Burada yine cisimler, ekrandaki görüntü küçük olduğu için cisimler küçük görülüyor. Şurada bir yüzük var. Tek taş olabilir. Ve buradaki görüntü kısmi geliştirmeyle alınmış bir görüntü. Bu görüntüye baktığımız zaman tam şu kısımda kesici alet var. Bunu anlamak biraz zor oluyor. Bu tür durumlarda gama ışını fazla, yani penetrasyonu yükseltip gama ışını fazla verdiğimiz zaman, ayıklandığı zaman daha net bir görüntü elde ediyoruz. Burada görüldüğü gibi ayıklıyoruz. Burada bir paten var. İşte metal aksanları, penetrasyonu yükselttiğimiz zaman böyle bir görüntü oluyor. Burada gördüğümüz yine aynı şekilde bir çanta. <laughs> Siyahlar var, karışıklık, bir kargaşa gibi durum. Yüksek penetrasyon eşliğinde görüntü ayıkladığımız görüntüsü bu. Tümünü geliştirme yaptığımızda görüntü bu ve kısmi geliştirme yaptığımızda şu kısımdaki yoğun metalleri attığı zaman alt kısımda ne olduğunu göremiyoruz. Fakat burada yoğunluk, metal yoğunluğu daha az olsaydı altta ne olduğunu görebilmemiz mümkündü. Burada gördüğümüz makas, burada görülen altın, işte bozuk paralar. Ve yine burada elektronik alet, laptop var.
Burada gördüğümüz tam şu kısımda törpü var hanımların kullandığı. Yine bu görüntümüzde şu kısımda bir makas var. Ayıkladığımız zaman daha net görüyoruz. Ve matkap. Ve yine nesne olduğundan farklı görülmüş. Çanta takılmış burada. Bu çantada bir sıkıntı yok. Telefon var işte. Parfüm var. Ve yine bu görüntüde yoğun bir metal var. Görüldüğü gibi şüpheleniyorsak gama ışını veriyorduk. Bakıyoruz, zararlı bir madde yok. Sıkıntı yok. Burada gördüğümüz ekran görüntüsü yine küçük. Tam bu kısımda bir kesici alet var. Daha büyük görüntüyle daha net görebiliyoruz ve penetrasyon eşliğinde tam ayıkladığımız zaman ve burada da orijinal görüntüsü var. Ve bir kelepçe. Kelepçe taşımak yasak. Gördüğümüz gibi. Evet, parfüm şişeleri, deodorantlar işte. Yine şu kısımda törpü var. Bu törpü olsun, tornavidaydı, makastı. Normalde bunlar yasak değil ama tehlikeli, sakıncalı bir durum oluyor. Hatta bazı törpüleri görüyoruz. Yani karnımdan bir girse sırtımdan çıkar yani, o derece büyük bir törpü. Onunla da ne yapıyorlar onu da anlamış değilim ya. Yine burada yoğun bir metal ağırlık var. Ayıkladığımız zaman yine aynı şekilde ne yapsak da bunun altındaki görüntüyü göremeyiz. Kısmi geliştirme yapsak da, penetrasyonu yükseltsek de hiçbir şekilde bunun ne olduğunu anlayamayız. Bunun altında tabanca da olabilir, bıçak da olabilir. Böyle durumlarda tekrar bagajı geçirmemiz gerekiyor. Şeklini değiştirerek sırt üstü, ters düz, dikey, yatay şeklinde hala anlayamıyorsak ve şüpheli bir durum varsa çantayı açtırmamız gerekiyor ama kendimiz değil. Çantanın sahibini açtırmamız gerekiyor. Ve burada gördüğümüz yine takım aletleri. Burada üçlü var.
Yine aynı şekilde. Burada bir bıçak var. Metal yoğunluk var bu kısımda. Saç maşasıydı işte, parfümdü. Tam şu kısımda makas var. Makasın sapı organik olduğu için organikle karıştı. Sap görülmüyor. Tutma kısmı görülmüyor. Sadece makasın kendisi, yani inorganik madde, metal kısmı görülüyor. Ve yine burada bir metaller var. Burada bir kesici alet ve burada da bir maket bıçağı var. Ve bu bir hanım çantası. Nasıl bir hanım çantası? Bıçaklı bir hanım çantası. Yani hanım hanımcık diye bir kişi geçerken zararsızdır, geçebilir, bakmasak da olur gibi bir mantık kesinlikle yürütmüyoruz. Mutlaka geçiriyoruz. Gördüğümüz gibi bir hanım çantası ve bir bıçak var. Burada bir sefer tası var. Yine burada bir kesici alet var. Organik maddeler, inorganik maddeler. Yine burada bir takım şeyi var. Aleti. Buradaki görüntüde ise üst çantada organik madde yoğunlukta ve karışım yoğunlukta. Burada biraz bir inorganik madde var ki ayıkladığımız zaman zaten görüyoruz ama alt çantada metal yoğunluk ağırlıkta ve burada bir kesici alet var. Ayıkladığımız zaman daha net bir şekilde görebiliyoruz şu kısımda. Ve yine su şişesi, telefondu işte, parfümdü. Burada anahtar var. Burada gördüğümüz defter, spiralli. Burada gördüğümüz yine elektronik alet. Buradaki iPad'de burada görüldüğü gibi İsviçre çakısı var. Genelde zaten İsviçre çakısıyla tribüşon birbirine çok benziyor. Tribüşon sakıncalı değil fakat İsviçre çakısı sakıncalı. Baktığımız zaman tribüşon gibi bir algıya kapılmıyoruz kesinlikle. Mutlaka dikkat ediyoruz. Ve gördüğümüz gibi burada bir makasımız var. Ayıklandığımız zaman bu şekilde görülüyor. Burada yine defterler var. Burada bir çay makinesi veya kahve makinesi. Burada telefon, hemen altta bir tane kesici alet var, çakı var. Burada batarya var işte. Burada lamba var. Burada yine aynı şekilde kavanoz içinde yiyecek var fakat şurada ilaç var. Görüldüğü gibi ilaç olduğunu nereden anlıyoruz? Şeklinden. Biz cisimleri tanımlayamadığımız zaman Mesela şuradaki görüntü. Bu görüntüyü tanımlayamadığımız zaman sadece metalini görüyoruz. Hayali bir çizgi çiziyoruz. Ekvator, meridyen paraleller olduğu gibi. Kafamızda canlandırıyoruz. Ne olabilir? Gibilerinden baktığımız zaman buradakinin ilaç olduğunu bu şekilde anlayabiliyoruz. Ve yine burada bir telefon var. Burada yine bir çanta var. Önceki görüntüde görmüştük. Aynı çanta. Orada biraz şeye açıktı. Burada tam kelebek tam şu kısımda. Metal metal üzerine binmiş. Dikkat edilmezse veya ekran görüntüsü küçük olursa rahatlıkla geçebilecek bir tarzda. <clears throat> Burada gördüğümüz tabanca mı acaba? Bu bir tabanca değil. Bu bir tabanca tarzı çakmak. Burada gördüğümüz gerçek tabanca. Altı patlar. Hani toplu tabanca, Ruslar Rus ruleti oynuyorlardı ya, o tabancadan. Bu gerçek tabanca. Bu tabanca tarzı çakmak, bu tabanca. Fakat bunu çakmak dese de bu çantanın sahibi mutlaka açıp kontrolünü sağlıyoruz. Burada gördüğümüz telefon yanındaki hemen üzerine binmiş olan İsviçre çakısı ve yine burada bir metal boru var ve patlayıcı maddelerde tahribat artırmak için kullanılan vidaydı, çivi gibi şeyler veya tabancanın parçaları veya bıçak gibi şeyler bu boş boru içerisine rahatlıkla girebiliyor. Genelde bunu çekmeli valizlerde daha çok kullanıyorlar. Ve burada gördüğümüz bir gerçek bir tabanca. Hatta mermiler rampaya tırmanmaya durmuş. Görüldüğü gibi. Tabanca geçtiği zaman veya gördüğümüz zaman mutlaka taşıma ruhsatı var mı? Tabanca ruhsatı var mı? Bakıyoruz. Tek kart gösteriliyor. Kimlikte olduğu gibi ehliyetli kimlik aynı kartta toplandığı gibi şimdi tabancada da bulundurma, taşıma, silah ruhsatı aynı kartta olabiliyor. Tek kart üzerine toplandı. Burada gördüğümüz bu görüntü normal X-ray cihazından geçen görüntüsü. Burada gördüğümüz penetrasyonu yükselterek, gama ışını fazla vererek, burada biraz daha fazla vererek, burada 32'ye yakın bir değer aldığı için net bir şekilde görülüyor.
Ve burada yine aynı şekilde inverse tuşuna basılmış bir şekilde alt zemin siyah, organik maddeler zaten turuncu ve tonlarında görülüyordu. Metal kısım ise açık mavi ve beyaz şeklinde kaçıyor. Bazı durumlarda cisimleri tanımlayamadığımız zaman siyah beyaz yapmak görüntüyü daha net bir görüntü almamızı ve maddeyi, nesneyi anlamamızı sağlıyor. Buradaki P1, P2 zaten görüldüğü gibi zemin siyah, nesne beyaz. Burada daha farklı. Bunlar fonksiyon tuşlarıyla ayarlanıyor. Görüntüler daha net anlayabilmemiz için, algılayabilmemiz için fonksiyon tuşlarından mutlaka yararlanıyoruz. Ve yine burada gördüğümüz bir organik madde ağırlıklı bir çanta. Fakat burada bir kesici alet var. Ayıkladığımız zaman bu şekilde orijinali zaten görülüyor. Ve yine az önceki görüntü, bu tabanca tarzı görülebiliyor ama tabanca değil. Ve yine burada gördüğümüz kapı kilidi, askılık. Ve yine burada telefon, burada çakı, İsviçre çakısı ve orijinali burada. Burada gördüğümüz laptop ayıklanmış hali. Son zamanlarda çantalarda inorganik madde çok yoğunlukta oluyor. Normal bu çanta, bak normalde çanta ne olur? Organik olur. Organik maddeler turuncu ve tonlarında görülür fakat çantalar inorganik madde olduğu için, yani inorganik karışımı karışıyor çantaya. Bu şekilde mavi ve tonlarında renk görülüyor. Bu ayıklanmış hali, penetrasyonlu. Burada gördüğümüz uzaktan kumanda ve burada gördüğümüz yine ilaç ve deodorantlar. İlaçlarda şöyle bir durum var. Baktığımız zaman ilaçlar normalde bizim bildiğimiz organik olur fakat buradaki ilaçta karışım söz konusu. Ayıklanmış hali, daha doğrusu buradaki görüntüden büyütülüp alınmış hali. Ve yine burada bir çantamız var. Metal yoğunluk ağırlıkta. Bu kısım yine karanlık. Ayın karanlık yüzü gibi ne olduğunu bilemiyoruz. Gama ışını fazla verdiğimiz zaman da net bir görüntü anlayamıyoruz. Ama fakat şurada bir tane kesici alet var ve bunu görebiliyoruz. Bu tür durumlarda çantayı mutlaka şeklini değiştirerek tekrar geçirmemiz gerekiyor. Hala anlayamıyorsak açtırıp kontrolünü sağlamamız gerekiyor. Burada inorganik madde var. Burada organik var. Ki buradakinin ayıklanmışı burada zaten. Burada bir organik inorganik karışım söz konusu. Tam şu kısımda Kesici alet var. Tam burada. Ayıklanmış hali bu şekilde. Ve ziynet eşyası, madeni paralar inorganik olduğu için mavi ve tonlarında görülüyordu. Altın, kahverengi tonları ve siyah. Tıpkı inorganikte olduğu gibi. Ve yine ziynet eşyası. Mutfak robotu ve yine bıçak. Ayıklanmış görüntü. Ve yine bagaj yarım çıkmış. Böyle durumlarda mutlaka geçiriyoruz. Burada takılmış, içerisindeki nesnelerin ne olduğu anlaşılmıyor. Çünkü takıldığı için olduğundan çok daha farklı görülüyor. Tekrar geçirmemiz gerekiyor. Burada bir muşta var. Ayıklanmış görüntü. Bu gıdayı gördükçe midem hep bir tuhaf oluyor. Burada gördüğümüz bir gıda. Gıdalar biz biliyoruz ki organik madde olduğu için turuncu ve tonlarında görülüyor. Fakat burada maşallah organi, inorganiği, karışımı her bir şey var. Ki mide nasıl alsın yani. Burada üçlü silahşörler var. Burada cımbız var. Burada yine altın var. Burada yine çakı var.